Merhaba arkadaşlar, ben Havva Güler. Bugün sizlerle edebiyat metin tekrarı yapacağız. Ve gördüğünüz gibi ekranda da edebiyat metinler ikiye ayrılıyor. Ben buraya şunu yazmayı unutmuşum. Ben yazıyorum. Sanatsal metinlerin diğer adı kurmaca metinlerdir. Bunu da unutmayın. Çizdim. Ve arkadaşlar, edebiyat metin ikiye ayrılır. Sanatsal ve kurmaca. Sanatsal metinler kendi arasında ikiye ayrılır ve öğretim metinler kendi arasında beşe ayrılır. Öğretim metinler gazete çevresinde geçen, kişisel hayatı konu alan, felsefi metinler, bilimsel metinler ve tarihi metinler olarak beşe ayrılır. Sanatsal metinler ise ikiye ayrılır. Birincisi coşku heyecanı içeren, ikincisi de olay çevresinde gelişen diye ayrılır arkadaşlar. Ve coşku ve heyecan içerenler şiirlerdir. Olay çevresinde gelişen anlatmaya ve göstermeye bağlı olarak böyle ayrılır. Göstermeye bağlılar kendi arasında iki tarafı daha ayrılır arkadaşlar. Geleneksel ve modern diye. Gelenekseller orta oyunu, köy seyirlik oyunları, Karagöz, Meddah. Şurada da modernde şöyle aşağıya yazdım. Trajedi, komedi, dram. Anlatmaya bağlı metinler ise masal, fable, mesnevi, roman, hikaye ve benzerilerdir arkadaşlar. Bunun devamı gelecek aslında. Şöyle. Açıyorum tekrar. Şimdi burası böyle arkadaşlar. Diğer sayfaya geçemedim. Diğer sayfada başlamıştım yazmaya. Onu da bitirince onun videosu da gelecek arkadaşlar. Size kolay gelsin. Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.